Yanlış esrarengiz bilinmeyen kapıyı seçersen ölürsün oynuyoruz arkadaşlar. Baksanıza burada birbirinden farklı kapılar var. Hepsi de çok ilginç baba. Hangi kapıyı seçeceğiz? Dur düşünüyorum, düşünüyorum. Ana şu mavi kapıdan başlayabiliriz. Aha da açtım kapısını. Ana ne oluyor la burada? Ana bu hallerin ne işi var? Ne bileyim oğlum la. Birazcık dikkatli ol. Tuzak muzak çıkabilir karşımıza. Anne burası epey bir sıcak mı olmaya başladı yoksa bana mı öyle geliyor la? Üf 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 üf. Oo, çok sıcak. Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Ana şu ateşlere dikkat et. Yavaşça gel Allah. Yanıyorsun Fuat abi. La yanmıyorum la, sakin ol. Sağ taraf mı sol taraf mı? Bence sağ taraf baba. Emin misin de belki de sol taraftır. Dur dur. Ana son anda valla durdum. Sol taraf tuzaklıymış arkadaşlar. Ana şu sandığı bir aç hele. Ana bu siyah nesi var burada? Nereden bileyim oğlum? Gel takip et. Ana o ne la?
Lan kim benim karşıma çıkacaksa çıksın artık.
Anneciğim Godzilla. Lan Godzilla sakin ol.
Demek rakiplerim sizsiniz ha. Gelin buraya. Sizi yiyeceğim. <laughs>
Baba burası elektrikli kafes. Elektrikli mi? Ana o ne la?
Aa!
Buradan nasıl çıkacağız? Ana kapıdan çık oğlum. Ulan Godzilla seni yendik. Ana şu kapıdan çıkalım oğlum. Tamamdır. Godzilla'nın kapısından çıktık arkadaşlar. Şu silahı da attım lan, ne vuruyorsun la? Yanlışlıkla vurdum la. Bir daha vurma. Şimdi ise dinozorun kapısını açtım. Ana oğlum baksana. Uy, epey bir uzun bir merdiven. Dikkatli ol la. Ana burada bir şey Allah. Lan ne oluyor la dinozorlar?
Kimse dinozorların madenine inemez. Burası bizim gizli yaşam alanımız.
Kurtaracağım seni baba, dur Bekle. Oğlum sen de aç. Ana dinozorlar başıma şişti. Alın lan sizi. Aferin sana. Ana pompalı silah çıkmış. Lan o ne? Gel lan buraya. Ana bu ise dinozor diyor baba. Oğlum gel hele bir takip et beni. Ana şu ağaçların üstüne çık. Abone.
Tüm dinozorlar şu iki zombiyi bana getirin.
Anlaşıldı Tyrannosaurus Rex. Aa, onları yakalayamıyoruz. Baba ne yapacağız? Oğlum bacaklarını ateş et. Anne bana sıkıyor, onunla dikkat et. Şurada da bir tane dinozor var lan aslanı da.
Hayır. Aa! Benim dinozorlarıma nasıl saldırırsınız?
Rex teslim ol, biz sana zarar vermek istemiyoruz. Aynen öyle, biz dinozorları çok severiz.
Sizin sevginiz bu işte. Aa! Dinozorlar saldırın. Anlaşıldı patron.
Ama ben Rex'i oyalıyorum, sen diğerlerini yakala. Tamam oğlum, yakaladım.
Hayır.
Oğlum bu dinozorlar neymiş la böyle? Anne tüm dinozorları duydurduk mu? Dur bir etrafa bakınacağım. Ana burada bir tane bile dinozor bırakmamışız arkadaşlar, görüyorsunuz. Burası artık güvenli bir yer. Gel takip et oğlum. Şuradan bir çıkmanın yolunu bulak. Oh biz sonunda çıkıyoruz. Çok şükür çıktık. Şu silahı da attım şuraya arkadaşlar. Ana şimdiki kapımız bu beyaz kapı. Ana siyah kapının resmi var. Ana isterse başkasının resmi olsun oğlum. Korkunun ecele faydası yok. Ana! Anneciğim aşağı dikkat et. Ana! Oğlum burası bir cam parkuru. Camlardan atlaya atlaya gideceğiz. Dikkatli ol. Yavaş olsana. Ana dur la. Buradan da buraya şöyle. Kurtar beni imdat. Son anda tuttum seni, iyi misin? İyiyim mama, iyiyim. Dikkatli ol oğlum. Anda şimdi şu son yere atlayacağız. Anda atladım. Ana burada da lavlar var. Burada da bir lavın altında sandık var. Abo Nether Blaster diye bir silah çıktı.
Açsana kapıyı. Açtım. Kimse var mı la? Ana burada kimse yok gibi oğlum. Hani hadi kendine dikkat et. Nasıl yok baba, köymüşsün, orada yaratıklar var. Hani neydi la? Hani harbiden de siyah bir şeyler var orada.
Siren kafalar, iki zombinin kokusunu alıyorum. Onları bana getirin. Anlaşıldı patron, emredersin. Aa, geldiler. Kurtarın bizi imdat.
Baba sadece şunlara baksana, köylüleri kaçırmışlar.
Sirenler, pes etmeyin. Hayır, o iki zombiyi istiyorum.
Lan kaçırdığı köylüleri bırak hemen. Bıraksana lan onları.
Asla bırakmam. Onlar benim akşam yemeğim olacaktı. Ha! Bizi çıkarın buradan imdat.
Kır baba şu demiri, kıy. Ana bu böyle olmayacak. Silahla kıracağım. Çı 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 çı. Köylüler daha iyisiniz değil mi la?
Daha iyi sizin sayenizde. Az kalsın bunlar bizi yiyecekti.
Yemezler, korkmayın, hadi çıkın çıkın. Hadi oğlum bize de gitmek düşer. Ana daha diğer kapılara gitmemiz gerek. Ana dikkatli ol. Köylüleri de vallahi siren kafanın elinden kurtardık arkadaşlar. Şimdi sıradaki kapımız olan aha da bu yeşil kapı. Madenin kapısı olmalı bu. Evet oğlum, onun resmi var. Açtım kapıyı. 4 artı 3 kaçtır la? Arkadaşlar yoruma yazın, 4 artı 3 kaçtır? Bakın 9 mu yoksa 7 mi? Ana yoruma yazın arkadaşlar, bize yardım edin. Ana benim matematiğim de çok kötü. Ben 9 diyorum. Hadi aç kapıyı o zaman. Ana yanlışmış. Hayır yanlışmış baba, niye bizi yanlış yere götürdün? Ne bileyim la, ana matematiğim kötü demiştim sana. Doğru cevap 7'ymiş. 7 çarpı 6 kaçtır? 7 çarpı 6 mı? Ana 42 mi? Yoksa 13 mü? Bence 42 baba. Ne diyeyim biliyorsun la? Ne bileyim valla, salladım hadi bismillah, ne tuttu valla, doğruymuş. Çok iyi. 89 eksi 42 mi? 89'dan 42 çıkarsak ne kalır la? 23 kalır. Nasıl 23 kalıyor oğlum? Ana 47 kalır bence. Ana salladım tuttum ha. Ne oluyor orada? Lan burada trambolin var, duramıyorum ben. Durdum.
Merhaba çocuklar. Sizler benim 3 sorumu çözdünüz ve benim yanımda ders almayı hak ettiniz. Her ne kadar da birini yanlış bilmiş olsanız da buraya kadar gelebildiniz. Tebrik ederim.
Ana ders mi alacağız senden?
Sıranıza geçin.
Ana peki. Bugünkü dersimizde ne var?
Bugünkü dersimizde yemek var. Ne olacak? Matematik var tabii ki de.
Oo, karnım da çok acıkmıştı valla.
Lan ne diyorsunuz oğlum? Benim sinirimi bozmaya çalışıyorsunuz ha?
Oo, şimdi bir tavuk olaydı valla. Sonra bir yedik.
Ben şimdi gösteririm size tavuğu. Gelin lan.
Lan bir tavuk istedik lan, görsene ya. Yiğitmen bize vuruyor baba. Lan Baldi çocuğuma vurma lan.
Lan gel lan buraya. Hak ettiniz lan siz dayağı. Gelin lan.
Ana burada bir sandık var, yine tabanca çıktı lan. Tabanca mı, o nasıl tabanca lan öyle?
Lan bırakın o silahı hemen çabuk.
Yok ya pışık, sen bizi onunla vurursan bize seni bununla vururuz. Aynen öyle geber.
Ha!
Anne Baldi valla patates oldu baba. Evet oğlum. Haydi şu tramboline çıkalım şuradan. Oh be. Baldi'den de vallahi canımızı son anda kurtardık arkadaşlar. Şimdi bu silahı da attık. Sırada örümcek adamın kapısı var. O da kırmızı. Açsana, ne bekliyorsun? Ana açtım. Bu ne la böyle? Abu parkur yapacağız. Evet. Hem de aynı örümcek adam gibi la tutla. Son anda çıkardım baba beni, aferin sana. Birazcık daha dikkatli ol. Şu merdivenleri atlayacaksın alt tarafı. Ana burada da var, Allah az daha yanıyordum. Çekiyor oradan baba, ben geleceğim. Lan nasıl sen çekil. Ana buradan da şuraya atladım arkadaşlar. Anda buradan da şuraya. Ana ben tam bir örümcek adam oldum la. Şöyle bir tutunursam şuraya. Son anda tuttum valla. Ana buradan da şuraya. Lan oğlum sen nasıl gittin oraya kadar? Ana tut la. Ben kendim çıkarım oğlum. Çekil kenara, üflesene. Üf üf üf. Ana cayı cayı yanıyorum la. Artık yanmıyorsun, söndürdüm. Ana o ne la, burası niye kapkaranlık? Bu ne la, birden bir aydınlandı. Lan siz de kimsiniz?
Ben örümcek adam Peter Parker'ım ben. Ben de örümcek adamım. Ben de Peter Parker'ım.
Ben de örümcek adamım. Ben de Peter Parker'ım.
Ana nasıl olur la bu? Hepsi de örümcek adam. Ana bu işte bir tesir var. Ana 3 tane örümcek adamın olması mümkünatı yok.
Kusura bakmayın çocuklar, çoklu evren macerasına gittiydik de işte bu ikisi de benimle geldi. Evet biz onunla gittik.
Onunlaydık.
Ana hepsi de aynı kelimeyi söylüyor. Burada da bir kontrolcü var la. Ana neyin işi bu? Ana şimdi anlarız baba, ne işe yarıyor la bu?
Onu kullanın ve bizi çıkarın. Çıkarın bizi.
Çıkartsanıza.
Ana demek sizin hayatınız bizim elimizde. Biz de iyi zombiler olduğumuz için sizi kurtaracağız. Çıkın buradan.
Aferin size çocuklar. Bizi kurtardınız.
Örümcek adamları kurtardık. Aynen öyle, haydi görüşürüz örümcek adamlar, biz gidelim. Lan oğlum dikkat et. Örümcek adamların arkadaşlar hayatlarını kurtardık. Şimdi bu kontrolcüyü buraya koydum. Sırada son kapımız olan aha da bu siyah kapı. Ana resme baksana, kurt adam resmi var. Kurt adam mı? Anne açtım kapıyı.
Au!
Anne kurt adam bağırması sesi geldi, duydun mu? Lan ne kurt adam sesi, manyak mısın sen? Şu sandığını bir aç hele, abo testere çıktı. Lan o ne lan?
Au! Kurtlar, şu iki zombi yiyelim.
Evet, karnım da çok acıktı.
Lan siz bizi sokakta gördünüz, yiyecek mi sandınız lan? Siz kimsiniz oğlum? Ulan oğlum siz bizi bahçede görüp bahçıvan mı sandınız lan? Ne diyorsunuz lan siz?
Au! Kurt adam liderine haber verin. İki tane ziyafet geldi.
Kokularını almaya başladım. O iki zombiyi bana bırakın, gelin lan.
Bu çok çok büyük bir kurt adam. Oğlum saldır ona, testlerini kullan. Ne, şurada bir sandık var, dur ben şunu alacağım.
Kimseye o sandığı vermem. Aa, sandığımı bırak. Aa, aa, oo.
Hadi baba çıkalım çıkalım, sandığı al. Aldım koş. Acaba bu sandıkta bu kadar değerli ne var ki? Ne koysan sen de geri. Hadi hadi çık. İnşallah bu sandığı çaldığımıza değmiştir arkadaşlar. Aha da açıyorum. Abo görüyor musun? Uy şu paralara bak, altınlara bak, zümrütlere bak, mis gibi vallahi yaşasın. Anne burada da zengin çantası çıkmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Artık paralarımızı burada saklarız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda yanlış esrarengiz bilinmeyen kapıyı seçersen ölürsün oynadık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.